Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nihayet Top Eleven'daki şurada göstereyim. Ee, yeşil, mavi ve kırmızı paketle yaptığımız çarpı kırk rol antrenörü geldi. Neden nihayet diyorum? Özel sponsor görevlerini bize sezonun başında verdi. yedi yıldız ve altı yıldızlı oyuncu yetiştir diye. Ama bunları bir türlü vermedi. Çarpı on altıyı verdi. Çarpı dördü verdi mi bilmiyorum. Çarpı kırkı da verdi. İsterseniz hemen yapalım. Bakın bunu yapınca bu oyuncu direkt yüz yirmilik olacak. Bu oyuncu özel sponsor etkinliğindeki, e, premium, e, şey oyuncu. Burada ben M L, M L oyuncum vardı. Ben M L'yi kovdum. Bu D L'yi aldım. Şunu yapalım ve yüz yirmi dokuz şey yüz yirmi nokta dokuzluk oyuncumuzu, evet, özel sponsor görevlerini yapalım. Yani ödev, e, gö-, ödüllerini alalım. Söyleyemedim. Şimdi hazırsanız şu oyuncuları bir alalım. Bakalım kaleci inşallah yedi yıldızı verir. beş yıldızı verdi. Çok kötü. Çok kötü oldu bu bizim için. Bir de, e, A M C var. İnşallah sekiz yıldız, dokuz yıldız verir. Evet, yedi yıldızlı bir A M C verdi. Yani en düşüklerini verdi arkadaşlar. Çok kötü oldu bu bizim için. Şu, e, kalecimizi satıyoruz. Çünkü bunlara yer açmak için imzala diyoruz arkadaşlar. Buradan kovabileceğimiz hangi oyuncu var? Ee, bakalım. Tek mevki, M, M R'yi kovalım arkadaşlar. Zaten M R ile oynayan bir oyuncu değilim. Siz de oynamayın. Şimdi, e, sat diyelim M R'yi. yetmiş altı M paramız gelsin. İmzala diyoruz. E, kimin yerine alalım bunu? Şu santraforun yerine koyalım. Hemen önce bir kaydedelim dizilişimizi. Şimdi arkadaşlar, e, şu A, yeni A M C'm yüz yirmi dörtlük. Bu yüz yirmi yedilik. Ama ben A M C'yi oynatacağım arkadaşlar. Şöyle A M C'yi buraya alıyorum. Sonra Kaygusuz'u tekrar eski bölgesinde oynatıyorum arkadaşlar. Gücüm düştü. Ama bu oyuncunun göstereyim. Ee, özel yeteneği korner ustası. Bununsa, e, gizli forvet. Şu hat olduğu gibi gizli forvet oldu arkadaşlar. Özel sponsorla yapacağımız pek bir görev kalmadı. Ee, şu görevlerin açılmasını bekleyeceğiz yarın.
Gençlik Akademisi'ne geri gelirsek arkadaşlar, burada oyun tarzı şu çarpı on altıyı kesinlikle yapmayın. Ee, başka yapabileceğimiz ne var diye bakıyorum. Bunlar hep beş yıldız istiyor. Bunlara gerek yok. Biz D L'imizden devam edelim. Oyun tarzı on yedi token istiyormuş. Ee, yapabilirim aslında. Bu sezon federasyondan bir altmış token daha gelecek. otuz otuz, hatta en kötüsünü düşünelim. yirmi yirmi. Ne diyor? Ee, rastgele defans. Bunu veriyorum arkadaşlar. on yedi token fazla gibi gözükebilir ama oyun tarzını vereyim yani. Pek bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Ben on yedi tokenden bir, e, zararımız olmaz. Şimdi şu antrenmanlarımızı yapalım ama, e, önce şöyle bir yol izleyeceğiz. Şu rezervleri kaldırıyoruz arkadaşlar. Bunları, e, özel sponsordaki şu tam alıştırmayla bütün, e, alıştırmaları doldurup antrenman yaptığımız için ben bunları yaptım. Dün o yüzden bayağı bir yeşil paketim gitti. Şimdi on sekiz kişilik kadromuz seçili. Çok güzel. Evet, e, yanlış antrenmanı seçtik arkadaşlar. E, ısınma yaptık hepsini. Yanlış antrenmanı seçtik. E, hangi antrenman? Şu galiba. Evet, bu antrenmanı yapmamız lazımdı. Yanlış antrenmanı seçtik. Dün, e, özel sponsordaki, e, şeyleri yapmak için esasında bu tam yük alıştırmayla, bütün takıma tam alıştırmayla antrenman yap, ö, ö, görevini yapmak için ben full ısınma antrenmanı vermiştim takıma. Evet, bireysel bonuslarımızı fullledik ama hepsi fullenmedi. Yeni gelen oyuncuların bonuslarına bakacağım. E, A M C'nin bonusu, e, düşük arkadaşlar. Şöyle kaldır diyorum. A M C'yi seçiyorum. Kalecimi seçiyorum ve bütün yedeklerimi seçiyorum. dört, altı, sekiz. Evet, bir antrenman daha yapacağız galiba.
Evet, şimdi, e, isterseniz şu an, e, kondisyonum kötü ama yani Kralların Kralı etkinliğindeki şu şeylerden birini yapalım. Yani büyük ihtimal yenileceğiz. Şu an kondisyonumuz düşük olduğu için ama gene de bakalım bir şu adamın dizilişine. Bu adamı yenemeyiz. Öz, e, bu etkinliği yapmadım arkadaşlar. Yani yapamadım. Dün çok yoğundum. Yani iki saatte bir oyuna giremedim. Ben de yapmadım o yüzden. Hep de, e, güçlü adamlar var. Bu adam, e, bu adamı belki yenebiliriz. Üçlü bir defans, çok ofansif bir takım. Şuydu değil mi? Tamam, doksan altı. Buna bir maç yapalım bununla. Yani kondisyonlarımız çok düşük arkadaşlar. Ee, bazı oyuncularımızın neredeyse sarı olacak. Yani açık yeşilden sarıya düşecek kondisyonu. Ama gene de biz maçımızı yapalım. Yeni kadromuz nasıl olmuş merak ediyorum. Maçın sesini biraz kulaklıktan azaltıyorum. Hücum bastık. Ee, adam çok ofansif bir dizilişe sahip ama gerçekten yani aşırı fazla, aşırı ofansif bir takım. Evet ama golümüzü attık. Tekrar göstereyim adamın dizi-, dizilişini. D L, D C, D R gene iyi. Yani üç D C ile oynamasın en azından. Yani üçlü defans oynayan arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşlar üçlü defans oynuyorsanız da lütfen D L, D C ve D R ile oynayın. üç D C ile oynamayın. M L, M C, M R, e, tamam. Şurası A M C galiba. iki A M C, iki santrofor. E, gerçekten saçma bir diziliş. İnanılmaz saçma bir diziliş ama. Yani aklı olan bir insan hem iki A M C hem iki santrofor oynamaz. Yani bakın ben de hücum hattında aynı sayıda oyuncu oynatıyorum. Ee, üçü A M C hizasında, yani A M L, A M C, A M R, biri santrofor. Yani gerçekten insanları anlayamıyorum bu oyunda. Yani iki A M C, iki santroforla oynamak çok saçma. Bu adamın becerilerine bakalım. Bu adam aslında iyi beceri kasmıştı maçlarda ama, e, dediğim gibi korner ustası olduğu için yapacak bir şey yok.
Aslında şöyle bir yol izleyebiliriz. Ee, bu maç için geçerli. Kaygusuz'u M C'ye alacağız arkadaşlar. Ee, şöyle bir takımla oynayacağız. Hatta ben eğer şu anki bu dizilişten verim alırsam, yani gol atarsa takım bir tane daha, normal dizilişimi de, yani Kaygusuz'u biraz M C'de oynatacağım. Çünkü zaten ligde, e, gol krallığında on, on gol ileride. Bakın asiste de bu kadar fazla. Çünkü kornerleri de artık o kullanıyor. Evet, hemen Kaygusuz'u orta sahaya aldık ve, e, gerçekten inanılmaz işler yapacak bu takım bence bu yeni A M C ile. Keşke kaleciyi yedi yıldızı verseydi de, yani, e, direkt mesela şu A M C hiç olmasaydı, kaleci yedi yıldızı olsaydı çok daha iyi olurdu ama olsun, yedekli bir kalecimiz olsun. Güzel bir kaleci. Sezon sonunda büyük ihtimal satacağız bunu, göndereceğiz. Yani size dediğim gibi üç mevkide oynamanın en büyük avantajı, o mevkiye uygun bir oyuncu geldi diyelim. Mesela Santrafor veya A M C gördünüz, hemen, e, Kaygusuz'u Santrafor'dan ta M C'ye kadar geri götürdük. Çünkü üç, üç mevkide de oynuyor bu adam. Ha, Kaygusuz'un ama, e, şeyi sıkıntı, oyun tarzı, e, şey olabilir. E, A M C bölgesinde kullanılıyor. Onun için bir düzenleme yapabiliriz. Yani son maçlarda ben böyle oynayacağım büyük ihtimal. Çünkü, e, dün, e, Şampiyonlar Ligi'nde bir oyuncum kırmızı kart gördü ve iki iki berabere kaldım. Yani iki sıfır öndeydim. Serbest vuruştan, e, bir gol yedik. Kornerden de bir gol yedik. Maalesef, e, durumu iki iki yaptı arkadaş. Ben iki sıfır öndeydim ve dakika sekize iki sıfır öndeydim. Yani iki dak-, e, sekiz dakikada iki gol attım. Evet, çok güzel ya. Adam ilk maçında asist yaptı. Bu sezon biraz fazla token harcadık arkadaşlar ama evet, kornerden gol yer miyiz dedim. Yemedik ilk defa. Biraz fazla token harcadım. Ee, bunun nedeni de şu, geçen sezon çok fazla oyuncumu yolladım. Bu sezon biraz tokenlerimizi kıydık ama federasyondan en az kırk token gelecek. Yani geçen sezon iki yüz yirmi, iki bin iki yüz yirmilerdeydi token sayımız galiba. Şu an iki bin yüz doksanlarda.
Evet, bir tane daha gol gelir mi? Gelsin. Çünkü averajla, e, averaj da önemli bu etkinlikte. Evet, beş sıfır. Yani ben bundan sonra böyle oynayacağım arkadaşlar. Kaygusuz'u M C'ye alacağım. Ee, şimdi bakalım bir saat elli dört dakika yedi saniye sonra maçımız, he, maç hakkımız gelecek. Şimdi hemen aklımızdayken, e, şu oyuncu, bakın yüz on beşlik gücümüz var. Bunu buraya aldık. Bu santraforu da buraya alırsak gücümüz yüz on sekiz nokta dokuz olacak. Kaydet diyoruz. Evet, Kaygusuz'un oyun tarzı, e, aktif olmayacak maalesef. Ama, e, sıkıntı yok. Sezon sonuna kadar böyle oyun oyna-, oynamamız lazım. Nedeni şu, Şampiyonlar Ligi'nde şu adamla bakın berabere kaldım. Yani bakın dakika sekizde iki sıfır öndeydim. Oyuncum kırmızı kart gördü. Adam elli altıda attı. En kötüsü Kaygusuz sakatlandı. Eğer bu A M C'm, e, dün gelmiş olsaydı ben bu maçı büyük ihtimal dört sıfır beş sıfır alacaktım. Çünkü Kaygusuz sakatlandı. En iyi oyuncum sakatlandı. Yani oyun resmen maçı karşı takıma vermeye çalıştı ve yani veremedi ama çalıştı yani. Kırmızı kart gördü, sakatlık çıktı ve son dakikalarda free kick'ten çok kötü bir gol yedim. Diğer maç ne yapacağım bilmiyorum. İnşallah geçeriz. Yani şu an Şampiyonlar Ligi'ndeki en güçlü adam bu benden sonra. Yani bu adamı yenersek final yolumuz bizim için açık. Kupada da, e, çok büyük bir ihtimal sıkıntı olmazsa finaldeyiz arkadaşlar. Deplasmanda dört iki yendik adamı. Finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz bu arkadaş. Yani dizilişi de böyle. Biraz defansif bir diziliş. Bizi zorlayacak bir rakip ama gücümüz şu an inanılmaz yüksek. Yani bu özel sponsordan gelen oyuncular olsun, e, etkinlikten gelen oyuncular olsun. Bu Kralların Kralı etkinliğinde ikinci aşama, e, bu bugün bir tane daha maç yaparım büyük ihtimal. Başka da maç yapmam. E, dördüncü sırada bitirsem yeterli şimdilik. Yarınki, e, maçlarda artık, e, yani bugün sıfırlanacak ya bu hani, e, süre. Ondan sonra büyük ihtimal her iki saatte bir oyuna girip maç yaparım. Ve bakın ödül yirmi beş token. Birinci olamam. Benim için önemli olan dördüncü olup bir üst tura geçmem. Ondan sonra zaten, e, bize, e, büyük ihtimal güzel bir oyuncu verecektir. Eğer şöyle güzel bir M C verirse ya da A M L, şöyle yedi sekiz yıldızı bir A M L verirse çok iyi olur. Ama gene de şu anki kadromuz gayet güzel.
Aslında ben şey düşünüyorum yani e, üçlü defans oynayıp D L, D C, D R şunlardan birini bunu A M C'ye alıp bunlardan birini M C'ye, ama o zaman da takımım çok ofansif olacak. Yani çok ofansif takıma da gerek yok. dört iki üç bir veya dört bir iki iki bir oynayın. Yani dört iki üç bir e, ofansif bir oyun. dört bir iki iki bir de biraz daha e, yani yine hücum oynarsınız ama biraz daha e, takım az gol yer. Ama bu dört iki üç bir şu an Top Eleven'da benim oynadığım en iyi skor getirisi olan diziliş. Diğer diziliş biraz daha defansif oluyor. Sizleri bu ekranda bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.